Merhaba arkadaşlar, ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Fiat dört yüz seksen, Türk Fiat dört yüz seksen, seksen iki model traktör arkadaşlar. Bu efsanenin, ya bu canavarın incelemesini yapacağız. Daha sonra da yine ilerleriz, çalıştırırız ama tabii onu diğer videoda paylaşabilirim. Hadi başlayalım bakalım incelemeye. seksen iki model olduğunu söylemiştim. kırk sekiz beygir gücünde üç silindir Türk traktörün tutulan, zaten buradan geliyor zaten traktörün tutulması. New Holland'ın kemikleşmiş motor tasarımı zaten bu sarfiyatlardan geliyor. Bu kadar çok satmasının sebebi zaten şurası arkadaşlar. Şura. Çok satmasının sebebi motoru. Başka bir yeri değil. Sağlam bir traktör. Ben bizim daha önce vardı, seksen üç model vardı. Şurası düz e, lamba. Düz lamba, köşe çamurluklu vardı. seksen üç model. Tam yirmi yıl hiç motora anahtar vurulmadı. Ama tamam, motor ölü durumdaydı. Son zaman bayağı masraflıydı ama yirmi yıl boyunca da bir anahtar vurulmadan devam etti. Bir gram da yağ eksiltmiyordu. Bir yıldan bir yıla yağını değiştiriyorduk. Bir gram yağ eksiltmiyordu. Böyle bir motor var bunlarda. İşin doğrusu bu arkadaşlar. Kuru sistem, fren sistemi var. Ee, ama iki yüz kırkların kur balatasından daha sağlamdır. Çünkü bunlar iki yüz kırklar şöyle açarak tutuyor frenini. Bu tam tersi sıkarak tuttuğu için, e, balatası kampana sıkarak tuttuğu için e, sağlamlığı çok üst düzeyde bunların. Yeter ki bakımlı olsun. Yani ayarları düzgün olsun yeter ki. Ön tarafta zaten saç kaportu komple. Farları bu şekilde, söylediğim gibi seksen üçlerde daha farklı. E, şu şapka türündeki görüntü yok seksen üçlerde. Bunların kötü tarafı demeyeyim, eksi tarafı diyelim, önü çabuk kalkıyor. Mesela arkaya bir e, şey takın, ilaç makinesi takın, dört yüz litrelik ilaç makinesi takın arkaya. Önü daha çabuk kalkıyor. Biraz yüksek olduğundan ya da e, arka cari dişlilerin konumundan kaynaklanıyor herhalde. Biraz önde e, ön kalkması oluyor. Hafifliği oluyor. Ön lastikleri altı çift sıfır on dokuz inç. Jant var önlerde arkadaşlar. Arkada da on dört dokuz yirmi sekiz. Yani geniş tip, büyük tip. Bahçe arasında biraz uyumsuz traktör. Ee, yüksek tarlalara daha çok uyumlu. Köşe çamurluklu. Bunlar daha e, eski modelleri, Avrupaları var. yetmiş yedileri, yetmiş altı, yetmiş beşte. Onlar da biraz da uzun çamurluk. Bunlar da köşe çamurluk başlıyor zaten seksen bir seksen iki gibi. seksende de öyle. Lastik markasını Tatko marka almış arkadaşlar. Öndeki Özka. Özka'yı arkaya tavsiye etmiyorum ama önlerde sıkıntı yaratmıyor Özka'lar. İş görüyor. Düşük modellerinde ince bir dingil var. Ön dingil. Bunlarda C tipi kalın ön dingil var. Yüksek modellerinde Türk yapımı bu traktör. Önde bu şekilde görünümü.
Şuradan traktör suyunu koyabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan da mazotuna. Şu kapağın altında da mazot deposu var. Mazot deposuna da buradan ulaşabiliyoruz, koyabiliyoruz. Zaten bunlar da e, gösterge çalışmazsa, mazot gösterge çalışmazsa buradan bir çubuk sokarak anlayabiliyorlar yani. Traktörümüz sonradan hidrolik direksiyon takılmış. Sonradan hidrolik direksiyon takılmış. Sadece zaten bu aparat takılıyor. Geri kalan hepsi orijinal oluyor. Ee, yani kasma gibi sorun olacağını sanmıyorum ama bir tarafa turu az, bir tarafa turu fazla olabilir. Onu biraz sonra çalıştırdık mı da deneyelim. Egzozu bu şekilde arkaya doğru geliyor. Tabi bunlar bu orijinal değil. Sonradan yaptırılmış bu şekilde. Sadece şuraya kadar orijinal belli. Buradan sonrası orijinal değil. Arkasına gezelim. Şöyle çalıştıracağım. Arkasına doğru geçelim. Ağırlık da verilmiş. Orijinal iki tane ağırlık verilmiş. Kırılmış ama stopları evet şu duruyor. Bu şekilde stopların bu şekilde stopları var. Arkadaşlar arkasında üç nokta askı sistemin ilk örneklerinden var. Ama şu anda New Holland T T elli beşleri dahil aynı sistemi kullanıyor. Şöyle kalkalım yukarıya. Şimdi buradan orta kolun bağlantı noktaları bu şekilde dört tane. Kaç tane var bunda? Bunda üç tane var. üç tane bağlantı noktası var. En alttaki bağlantı noktası en az hassasiyetin olduğu yer. En üstteki de en fazla hassasiyetin olduğu yer. Bunlar en üstte takmışlar. Burada çift sürme işi yapmışlar. Ee, aslında orta taksa da yeterli. En üstte de takabilirler. Ama şu mandalı görüyor musunuz arkadaşlar? Şunu görüyorsunuz. Şu mandalı çift sürerken kaldırmak gerekiyor. Şu e, hidrolik hassasiyetinin yayı dışarıda, içeride değil. Bu yayı dışarıda olduğu için bu yayın hareketini verme e, kısıtlayan bir alet bu. Ekipman taktığınızda yüksek ağır bir ekipmanla yolda giderken şunu takın ki bu oynama fazla olmasın, içindeki mekanizmaya zarar vermesin. Çift sürerken de şunu şöyle çıkartarak açarak bu şekilde çift sürün, hassasiyet sağlasın. Tabii çift sürmek için tek kol var bunlarda. Ben onu sizi tarifinde yapacağım. Viteste tek tip, tek tip vitesin nasıl kademeleri var onları da size göstereceğim. Tek hidrolik çıkışı var ama bu orijinal değil. Normalde bunlar pasoluydu. Şurası sonradan otomatik tip takılmış. Elektrik bağlantısının soketi var ama bu kırılmış. Yalnız orijinal yeri burası. Arkada kuyruk mili tek devir. Tabi o zamanlarda tek devirde, halen de tek devir. Şu sağ kolun ayarlamasını yapıyor, indirmesi kalkmasını. Sol taraftaki kolda sökülerek, şu pimlerden sökülerek yapılıyor ayarı. Sağ taraftaki de söylediğim gibi çevirerek. E, yan gergiler de bu şekilde. Tabi orijinal değil, orijinaller biraz da farklı, sonradan değiştirilmiş. Ne yapalım? İçine geçelim. Bismillah. Şurada malzeme çantası koymuş. Bu orijinal değil. Yeri orijinal. Şurada e, şu kadar mesafede oluyordu burası. Daha küçük oluyordu. Bu daha büyüğünü almış arkadaş.
Arka hidrolik çıkışlarının çıkışının tek hidrolik çıkışı var. Kaldırdı, yani damperi kaldıran kol burada arkadaşlar. Yukarı kaldırdığınızda damper yukarı kalkıyor. Şöyle durdurduğunuzda duruyor. Aşağıya doğru indirdiğinizde de damper aşağıya doğru iniyor. Şöyle ortada durduralım. Arka kuyruk milini çalıştıran kol. Şöyle devreye giriyor ama debriyaja bağımlı. Debriyajı kaldırdığınızda devreye giriyor. Şöyle devreden çıkıyor. El frenimiz burada. Ee, zaten T dört seksenlerde de aynı şekilde. Burada el freni var. Koltuk orijinal değil. Bundan orijinal koltuğu şöyle sandık tipi. Şöyle e, kova gibi. Sarı renkli oluyor. Bu orijinal değil. Tabii kaç yıllık bir traktör. O kadar da olması lazım. Evet. İçeriden ön tarafı böyle. Direksiyon orijinal değil arkadaşlar. Bunların direksiyonu alttan şöyle yukarıya doğru yükseliyor. Yukarı doğru yükseliyor. Bu direksiyon orijinal değil. Sonradan değiştirilmiş. Hidrolik direksiyonla beraber değiştirilmiş. El gazını şuraya koymuşlar. Uyarı lambaları. Şu devir saati arkadaşlar. Şu devir saati. Şurada çalışma saati var. Analog olarak tabii kaç yıl önce. Üstteki gösterge mazot göstergesi. Alttaki şu beyaz, yeşil, sarı olan da hararet göstergesi. Kontağı bu şekilde. Bunların aydınlatması da kontaktan. Bir kademe çevirdiğinizde kontak açılıyor. İkinci de park. Üçü kısa, dört uzun. Farlar bu şekilde. Komple kapattığınız, sola çektiğinizde de sadece parklar yanıyor. Traktör çalışmaz, sadece parklar yanıyor. Şu orta tutmak gerekiyor. Sıfır kademesi bu. Kornası şu. Kontağı açalım. Kornası bu. Hatta kornası orijinal herhalde. Sağ sol sinyali. Marş kolu arkadaşlar. Marş kolunu buradan çalışıyor. Şimdi sağa çevirdiğinizde kısa, sola doğru çevirdiğinizde biraz da uzun kademe. Sağa doğru çevirdiğinizde direkt çalışıyor. Bunun sebebi bu. Sağa doğru çevirdiğinizde direkt çalışıyor. Sola doğru çevirerek biraz çevirdiğinizde ısıtma bujisi çalıştırıyor. Biraz da çevirdiğinizde traktör çalışıyor. Sola doğru, sola doğru daha ondan uzun dönüyor bunun yöntemi bu. Vitesten önce hidrolik kollarına geçelim. Daha doğrusu tek hidrolik kolu var. Bunlar da şöyle tarif edeyim ben size. Altta bir tane daha kol var arkadaşlar. Bu kol şu an inmiyor ama sıkışmış. Aşağı indirdiğinizde toprak üstü işlerini yap yapıyorsunuz aynı bu kolla. Biraz kaldırdığınızda kol biraz daha kalkıyor. Biraz daha kaldırıyorsunuz, hidrolik biraz daha kalkıyor. Bu şekilde e, bu arkadaki kolu yukarı kaldırdığınızda, yani bu konuma getirdiğinizde bu sefer az indirdiğinizde tamamen iniyor. Arka hidrolik. Biraz kaldırdığınızda tamamen kalkıyor. Yani çift sürme bölümüne bu şekilde geçiyor. Şu kolu kaldırarak çift sürün. Aşağıda indirerek çift sürmez. Şu patinaj pedalı. Şuradan basıyorum. Patinaj pedalı yani diferansiyel kilidi. Arka tekerleri kilitliyor. Şurada tabana basılıyor.
Viteslere geçelim. Bunlar tek vites. Bu tek vites arkadaşlar, e, bilen, kullanan bütün traktörlerin viteslerini bilir artık. Biraz yani bu bunu alışması biraz zor. Buna alışan her traktörü sürer. Vitesine alışabilir. Daha çok adapte ol, daha çabuk adapte olabilir yani. Görünüyor. Şu şekilde bir arkadaşlar. Seri bir, iki. Bunlar da söyleyeyim, takmadan önce söyleyeyim. altı ileri, iki geri şanzıman var. Söylediğim gibi bu şekilde birinci vites kaldırıp mesela dik çıkmaz. Direkt kaldırın çıkmaz. Sola doğru ittirerek ağrı çıkar. Sağ çektiğinizde ikinci vites, aşağı direkt ileri üçüncü vites. Geri de sol ileri geçmedi. Evet. Geri de sol ileri. Şimdi takviyesi nasıl? Şunu boşa indiriyoruz ortadan. Bir kademe kaldırdığınızda F bölümüne geliyor. Bu da bir ayrı boş. Bir kademe daha kaldırdığınızda takviye vitesine geçmiş oluyor. Buradan sonra artık ağır vitesler. Ağır vitesin biri yine aynı aşağıdaki gibi. Bunda direkt çıkmıyor. Soldan ağrı çıkıyor. Ağır vites iki. Yani takviye iki. Şu şekilde takviye üç. Geri de sol ileri. Geri de bu şekilde arkadaşlar. Takviye bir, takviye iki, takviye üç. Sonra aşağı iniyor. Seri bir, seri iki, seri üç. Vitesler bu şekilde. Biraz karmaşık ama söylediğim gibi bu vitesi çözen çoğu traktörün vitesini çözer. De debriyaj pedalı buradan yeri yumuşak ama kasma yapıyor. Şey yap, takılma yapıyor. Biraz gevşeme var. Yapılması gereken tamiratı var. Fren söylediğim gibi eğer bakımlıysa çok güzel fren var bunların, işin doğrusu. İyi. Tahminim iyi tutacak bunu frenleri. Sağlam gibi duruyor. Ayak hızı burada. Yeri güzel ama ayak hızının biraz gevşeklik var ama ayak hızının yeri güzel. Biraz sesini durayım, çalıştıralım, biraz sesini duy duyurayım. Ondan sonra videoyu bitiririm. Daha sonra yine yol videosunda çekmek istiyorum bunu özellikle. O. Nasıl ses? İşte bu. İşte bu. Egzozda biraz farklı bir ses çıkıyor ama çok da güzel bir ses çıkıyor. Sonradan takma hidrolik direksiyon. İyi ya, yumuşaklığı güzel. Yumuşaklığı güzel, iyi. Sola güzel dönüyor. Evet, sağa da güzel diyor. İyi. Tur kaybı yok. Evet, tur kaybı yok arkadaşlar. Tamam, tur kaybı yok. Bazen çünkü iki yüz kırklarda çok oluyor bu. Sonradan takılan hidrolik direksiyonlarda tur kaybı oluyor. Bir tarafa tam dönüyor, bir tarafa yarım dönüyor. Maşallah sese.
Şurada altta bir cikle var. Şurada bu cikleyi de cikleyle istop edebiliyorsunuz. Çektiğinizde stop ediyor. Takalım vitese inelim. Yani L dört C'lere geçince, bunlardan sonra L dört C'lere geçince artık S sekizler var. S sekizler de cikleli. L dört C'lere geçince artık kontaktan stop başladı. Türk Fiat dört seksenden anlatacaklarım bu kadar. Şu anda aklıma gelenler bu. Bir şey daha anlatayım arkadaşlar. Motorun öyle olduğunda bildiğimiz bir nokta var. Bunlarda motoru ısıttıktan sonra çalıştırın biraz. Motor ısınsın. Sonra şu egzoz var. Motordan tahliye borusu aşağıya doğru buradan duman atıyorsa, buradan devam duman atıyorsa veya yağla karışık elinizi şöyle tuttuğunuzda yağ parçaları geliyorsa motoru e, ölü durumda oluyor. Yani motoru saatli değil, yapılması gerekiyor. Ama bunlar motor ölü de olsa yine yağ yakmaz, yağdan anlaşılmaz. O tahliye borusundan anlaşılır. Ve üstte de şu, şurayı açarak da şuradan kapağı açarak da üst kapağına ulaşılabiliyor. Oradan da motor yağı ilave edilebiliyor. Mazot pompası burada. Hatta mazot pompasının numarasına bakalım. otuz yedi numara. Bunlar da otuz numarasına göre az yakıyor, çok yakıyor. Kademeli, kademeli, kademeli şekilde yakıt sarfiyatı oluyor bunlarda. Neymiş? Lucas Cav'ın pompası. Mazot otomatiği hava yaptığında şu civatayı gevşeterek buradan basarak havasını aldırabiliyoruz. Bu şeyler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.